Merhaba arkadaşlar. Bugün Ser- Sercan arkadaşımla dördüncü maçı yapmaya gidiyoruz. Şimdi kabul etmiyor niyeyse. Çıkamıyorum da. Arkadaşlar, bu çocuk beni delirtecek. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şu an girişteyiz. Kabul etmedi. Niye kabul etmedi ben de anlayamıyorum. Görüyor ama kabul etmiyor. Şimdi oyuna girişimizi yapacağız. Onunla maça girene kadar videoyu durduracağım. Evet, geldi sonunda. Yani iki dakikadır bunu bekliyoruz. Çıktım, geri girdim, mesaj gönderdim, onu yaptım, bunu yaptım. Sonunda geldi yani. Ona şükredelim. Ne yaptıysa annesine mi bağırıyor? Anne bunu istiyorum diye bağırıyor mu? Anlayamıyorum. Çok değişik biri. Siz de anlayamazsınız arkadaş olsaydınız. Bir dakika arkadaşlar. Küçük bir aksama. Tamam. Hurney. Simons, James, Bellingham. Paslaşalım biraz. Sakin. James, Henry, Hudson, Bellingham, Hurney, Hurney ve gol. Sevinmeyeceğim. Hurney yine atıyor. Bu adam benim arkadaşımı görünce dayanamıyor. Kısacası takım dayanamıyor. Bu maçı da kazanacağız. Ee, kazandıktan sonra diyecek ki bahane olarak annem beni çağırıyor, internet çekmiyor. Bunlar onun bahanesi olacak. Çünkü geçen videoda sonra arkadaşımı aradım. Dedi ki annem beni çağırdı dedi. İki golü de saymıyorum diyor şu an. Yani öyle büyük bir yalan atıyor ki yani anlayamıyorum ben. Annen çağırıyorsa niye oynayamıyorsun? Telefonla git, bir şey yap. Hurney ve bir gol daha. Yani kısacası bu maç yedi sıfır ya o kadar da değil de yani bu maç gollü bir maç olacak. Ama sadece bir takım tarafından, o da zaten şimdiden belli oldu.
Örneğin yine dayanamıyor. Atıyor. Durmuyor kısacası adam. Şimdi Davis. Davis. Şut. Bravo. Bravo be. Büyük bir golü engellediniz şu an. Şu an Sercan'a karşı üç maçta hiç yenilgim yok. iki beraberliğim var. Bir de kazanmam var. Part üçte kazanmıştım. Part ikide berabere, part birde berabere. Kullen yatma artık. Ve gol. Proe atıyor. Skor iki bir oluyor. Yani ilk defa bir maç şu an iki bir oluyor. İlk yarı bitiyor. Skor iki bir. Son dakikada attı Sercan. Yiğit. Biz ona Sercan diyoruz. Şimdi maçtayız ya. Genellikle şov yapmaya çalışır. Alışık böyle şeylere. Şimdi geri dönebilir ama. Yani farka gideceğim falan dedim ama hiç de öyle olacak gibi durmuyor. Ama Bellingham yapıştır. Ve gol. Bellingham. İlk defa skor böyle oluyor. üç bir. Bellingham. yüz on ikilik. O da benim en iyi oyuncum. Yani gen olarak en iyi. Oyun olarak Henry çok iyi oynuyor. Bellingham da iyi oynar ama genine göre hiç de öyle durmuyor. Bellingham'a gerçek bir rating verseydim yüz beşlik bir rating verirdim. Pique. Aman bravo. Kaleci kurtardı, bir şut daha direkt. Alın artık top, bravo. Direkten döndü. Direkten döndü. Yani öyle bir şanslıyım ki şu an. Şu an o sinirden duvarları yıkıyor.
Pas ve gol. Gol, gol, gol. dört bir be. dört bir be. Farka gidecek dediğim maç dört bir devam ediyor. Haklıymışım. Ben zaten her zaman haklı olurum. Xavi çıktı. Şimdi gidecek maçtan çekilir falan. Çekilse de benlik hiçbir sıkıntı olmaz. En azından biraz daha mücadele etsin. Bari bir gol yiyeyim. Hadi biraz ona salayım. Salıyorum bak şu an söyleyeyim. Oradan gol girer mi sence? Yani onu ona sorsam hayır diyecek. O zaman niye şut çekiyorsun diyeceğim ki. Canım istedi. Henry beş bir, beş bir, beş bir. beş tane kaleye girip çıkardım. beş tane. Yani Sercan bu nasıl bir oyun? Buna da artık bahane bulacağını sanmıyorum. Zaten bahane bulamaz. Evet arkadaşlar, skor beş bir. Bunu da bir büyük bir zafer olarak kayıtlara alacağım. Ee, herkese bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.